Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine kolay bir iki şiş örgü modeli hazırladım arkadaşlar. Önceden hazırladım yine modelimi. Nasıl durduğunu görmeniz adına. Örneğimiz bu şekilde. Modeli birçok yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Büyük örgülerinde, bebek örgülerinde. Yapımı son derece kolay. Arka yüzümüz bu şekilde. Orta kalınlıkta ip kullandım. üç buçuk numaralı şiş kullandım modelim için. Ama her iple yapabilirsiniz arkadaşlar. Her ipe uygun. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. on beş tane ilmek üzerine modeli anlatıyorum. üç örnek üzerine anlatıyorum arkadaşlar. İlmek ayarlamamız dört, dört, dört ve üç ilmek olacak şekilde ilmekleri ayarlıyoruz. Altına istediğiniz bir lastiği yaptıktan sonra modelin ön yüzünde modeli yapmaya başlıyoruz. Şimdi bir e, ön yüzünde düz, arkasında ters dört sıra bir örgümüz var. Bütün ilmeklerimi ön yüzünde düz olarak örüyorum. Bir sıra ördüm. Şimdi arkasında bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İki sıramız tamamlandı. Şimdi ön yüzünde yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Üçüncü sıramız bu şekilde. Şimdi dördüncü sıradayım. Örgümün arkasındayım ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Bakın dört sıra bu şekilde ördük. Şimdi bu sırada modeli yapıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki ilmeği şişime örmeden alıyorum. Daha sonra şuradan bakın üç ilmek sonrasından bir, iki, üç, dört. Şuradaki üç ilmeğin arasından bir, iki, üç, dördüncüye batarak bir ilmek çıkarıyorum, uzatıyorum. Tekrar bir ilmek çıkarıyorum, uzatıyorum, iki. Bir ilmek çıkarıyorum, uzatıyorum, üç. Ve yine bir ilmek çıkarıp uzatıyorum, dört. dört ilmeği sol şişime alıp buradaki boş aldığım ilmeği de hepsini bir araya alarak bunları hepsini birlikte arkadaşlar örüyorum. Daha sonra burada üç ilmeğimiz var. Bir tanesini şuradan hemen takıyorum şişime. Bakın burada üç ilmeğimiz var. Bu üç ilmeğimi düz örüyorum. İlk modelimizi yaptık. Şimdi aynı işlemi bakın ilk sıradakini örmeden alıyorum. Daha sonra üç ilmek atlayıp bir, iki, üç, dört sayıyorum. Çıkarıp uzatıyorum. bir, iki, üç ve dört tane ilmeği çıkardım, uzattım. Sol şişimi alıyorum. Boş aldığım ilmeği de onun yanına alıp hepsini bir kere de örüyorum. Bunu kollar önde olduğu için arkadaşlar biraz sıkıntı ama elinizde normal örerken hiçbir zorluğu yok. Şuradan bakın üç ilmeğimizi yine arkasındaki düz olarak örüyorum.
İkinci örneğimizi yaptık. Şimdi aynı şekilde bir tane boş alıyorum. üç ilmeğimin, bakın burada iki tane kıyıda ilmeğimiz kaldı. bir, iki, üç, dördüncüsüne batarak çıkarıyorum, uzatıyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrar alıyorum. Ve bunların hepsini bir kere de örüyorum. Arkasındaki üç ilmeği yine düz örüyorum. Daha sonra kıyıda bir ilmek ve onun yanındaki kenar ilmeğimi örerek sırayı tamamlıyorum. Bakın modelimizi bu şekilde kurduk. Şimdi örgümüzün arkasındayız. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar her ilmeğimi ters ördüm. Şimdi örgümü çeviriyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bir sıra ters ördük arka yüzünde. Şimdi önünde bir sıra düz ördüm. <clears throat> Ve yine arkasında bir sıra ters örüyorum. Örneğimiz bittikten sonra üç sıra bu şekilde örgümüz var. <clears throat> Şimdi örgümün <clears throat> ön yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu bizim iki örnek arasındaki arkadaşlar sıramız. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bir sıra ters ördükten sonra <clears throat> bu şimdi örneğimizin son sırası. Bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün arkasındayım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modeli bir defa kurduk. Bak bu şekilde. Şimdi bundan sonrası arkadaşlar, bakın şurada örneğimin birinci sırası diyerek başlamıştım. O sırayı tekrar birlikte başlatalım. Bu örneğimin birinci sırası. Bu şekilde ön yüzünde başlıyoruz. dört sıra bir örgümüz var. Önünde düz, arkasında ters. dört sıra ördükten sonra beşinci sırada yine modeli yapıyoruz. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. İlk sırayı şimdi tekrar birlikte yaptık. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir örnek arkadaşlar. Videomun başında göstermiştim zaten modelimi. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.